Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere TÜPRAŞ'la ilgili çok önemli bilgiler vermeye çalışacağım. TÜPRAŞ'ın uzun vadeli yatırım planları, uzun vadeli stratejik dönüşümleri, bunlar hakkında çok önemli bilgiler vermişler. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. İnovatif alanlara yatırım yapıyorlar. Bu alanları, bu alandaki teknolojileri dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok kritik yatırımları var. Uzun vadede çok kritik yerlere gelebilme ihtimali var. Bunlar hakkında konuşmaya çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Ya bu TÜPRAŞ hakkında detaylı bir video çekmek istersem inanın ki 2 saatten fazla sürer. Çünkü TÜPRAŞ hakikaten yatırımcısını en ince ayrıntıya kadar bilgilendiren bir firma. Zaten Koç bünyesindeki bir firma. Hani en azından şu sürdürülebilirlik kısmına girip raporlara bakacak olursak bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın 2007'den 2020'ye kadar yatırımcısını sürdürülebilirlik raporları ile birlikte bilgilendirmiş bir firma. Burada yatırımcı ilişkilerine girip şöyle sunumlara bak, yatırımcı sunumlarına girecek olursak hani bunları mutlaka girini okuyun. Yani hepsini ben tek tek okuyacak olursam şu 2022 özellikle hani mutlaka girip okuyun. Bunları ben okuyacak olursam video çok uzun sürer. Yatırım ortakları var, yatırımcıları var, iştirakleri var. Bunlar hakkında konuşacak olursam zaten devasa bir firma. Dediğim gibi bir saatten uzun sürer bu video. Ben sadece şu gün stratejik dönüşümleri hakkında konuşacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olurum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüş ve düşüncelerimdir. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle strateji kısmına gelecek olursak hani yapacakları yatırımlar çok önemli yatırımlar. Uzun vadede önemli potansiyel taşıyan yatırımlar. En azından ben öyle düşünüyorum. Ve bunu da sizlerle paylaşma gereği duydum. Şimdi şöyle ineyim bakın yatırımcı sunumunu indir dediğimde bizi yönlendirdiği sayfadan sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi burada bakın enerjimiz geleceğe. Şöyle kendilerini bahsetmişler. Şöyle ineyim aşağıya bakın Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu olduklarından bahsetmişler ki hakikaten öyle. Hani şu an piyasa değeri olarak birkaç firma önüne çıksa da TÜPRAŞ'ın, yani TÜPRAŞ gerçekten Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşudur diye bilirim yani çok rahat bir şekilde diyebilirim. İnanılmaz bir firma, çok büyük bir firma. 60 yıldır da Türkiye'nin enerjisini ürettiklerinden bahsetmişler. Bakın burada 7 milyar dolarlık yatırım olduğunu, 4 rafineri. Hani dedim şu an bu rafinerleri sanırım Batman'da vardı, Kırıkkale'de vardı, İzmit'te vardı. Ha, çok bir diğerinin nerede olduğunu tam hatırlayamadım ama sanırım o da tekrar iki tane İzmit'te olabilir. Tam hatırlayamadım. İşte dediğim gibi siz istiyorsanız daha detaylı video çekebilirim ama bugün konuşmamız gereken konu stratejik sunum. Bu çok önemli bir konu. Bu şekilde arkadaşlar şimdi burada en büyük ihracatçı olduklarından bahsetmişler. İniyorum bakın 7 milyar dolarlık temettü ödemesi yapmışlar. Yani şu korona ile birlikte zarar açıkladı TÜPRAŞ. O zamandan beri şu an temettü ödemiyor ama hani TÜPRAŞ gerçekten başarılı bir temettü firması. Yani 7 milyar dolar da önemli bir miktar arkadaşlar. Bu şekilde bizim bugün konuşacağımız konu burası. Bakın çeşitlenen enerji portföyümüz ile Türkiye'nin enerji dönüşümüne liderlik edeceğiz. Şimdi burada öncelikle anlatmam gereken konu şu. Yani TÜPRAŞ neden böyle bir dönüşüm gereksinimi duydu? Bunu anlatmam gerekiyor. Önemli çünkü burada Paris İklim Anlaşması oldu. Paris İklim Anlaşması'yla enerjideki değişim bambaşka boyuta taşındı. Bunu öncelikle anlatmaya çalışacağım sizlere. Şöyle anlatayım ben size.
Paris İklim Anlaşması 2016'da yürürlüğe giren, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 175 ülkenin imzasının olduğu bir anlaşma. Anlaşmanın hedefi şöyle: küresel karbon salınımını 2030'a kadar %50 azaltmak, 2050'ye kadar da sıfıra indirmek. Ama burada anlaşmanın hedefine göre hedef ulaşılır veya ulaşılmaz ama 2050'ye kadar petrol ürünlerinde, doğaya karbon salan ürünlerde ciddi bir azalma olacağı benziyor. Anlaşma bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar, Paris İklim Anlaşması ile birlikte de TÜPRAŞ elektriğe olan bakış açısını, enerji olan bakış açısını değiştirip farklı alanlara yatırım yapma gereği duydu. Ve bunu da önceden planlayıp yatırımlarını yapmışlar. Bir strateji belirlemişler. Bu stratejiyi de yatırımcısıyla paylaşmışlar. Bunun hakkında ben de sizlere konuşmaya çalışacağım. Şimdi şöyle iniyoruz. Bakın küresel enerji görünümü. Bakın burada HEIA dedi. Uluslararası Enerji Ajansı. Hani bu ajansın yapmış olduğu çalışmaya göre yüzdesel olarak yıllarda hangi maddenin tüketildiğini araştırmışlar. Bakın burada petrol 2020'de %29 iken 2050'de %15'e kadar düşmesi bekleniyormuş. Burada bakın payı en çok kim alıyor? Yenilenebilir enerji kaynakları. %16 iken 2020'de, 2050'de %55'e kadar yükselmesi bekleniyor yenilenebilir enerji kaynaklarının. O yüzden şu an TÜPRAŞ'ta ufak ufak bu alanda pozisyon almaya çalışıyor ve güzel adımları da var. Çok inovatif adımları var. Bunlar hakkında konuşmaya çalışalım. Şöyle iniyorum aşağıya. Bakın burada elektriğin net sıfıra ulaşmanın omurgasını oluşturduğundan bahsetmiş. Hem elektrifikasyonu hem de yeşil hidrojen üretimini mümkün kılıyor. Şimdi burada yeşil hidrojen çok önemli. Çok inovatif bir alan. Hani Türkiye'nin kurtuluşu bile olabilir bu yeşil hidrojen. Çünkü burada üretmiş olduğunuz yeşil hidrojen, yani şöyle anlatayım. Bir bardak sudan ürettiğiniz hidrojenle bir evin bir aylık elektrik ihtiyacını karşılayabiliyorsunuz. İşte yeşil hidrojen böyle çok verimli, çok inovatif bir alan. Karbon salınımı sıfır, şeyi çok fazla. Enerji verimi çok yüksek. O yüzden çok önemli bir alan olduğunu düşünüyorum teknolojik olarak. Türkiye'de burada bir potansiyel taşıyor. Özellikle Avrupa'ya bizim yeşil hidrojen ihraç etme durumumuz söz konusu olabilir. Kaldı ki kendi dışarıya olan enerji bağımlılığımızı da azaltacak bir maddeden bahsediyoruz. Şu an burada TÜPRAŞ burada pozisyon alıyor. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden şöyle anlatayım tekrardan. Bakın burada petrolün artık alternatif kaynaklara yer bırakacağını öngörüyormuş TÜPRAŞ. Öngörüleri şöyle: 2030'a kadar fosil yakıtların zirve yapacağını bekliyorlar 2030'a kadar. Ondan sonra 2030'dan sonra yavaş yavaş alternatif enerji kaynaklarına yerini bırakacağını öngörüyor kendileri. Bu şekilde. Şimdi burada 2030'a kadar elektrikli araçlar öncü araçlar ama 2040'a kadar da 2040'da da artık çoğu araç tipinin elektrikli araç olacağını öngörüyorlar arkadaşlar 2040'a kadar. Bu şekilde şöyle ineyim, stratejik dönüşüm planlarından bahsetmemiz gerekiyor. Stratejik önceliklerimiz şöyleymiş. Bakın sürdürülebilirlik rafinaj yatırımları var bunların. Ve daha inovatif olan biyoyakıt, sıfır karbon elektrik ve yeşil hidrojen. Hani bu alanlara tamamen Evrim aşamasında şu an bildiğiniz TÜPRAŞ evrim geçiriyor ve bu evrimin adımlarını gelmiş yatırımcısıyla çok klas bir şekilde paylaşmış. Şöyle ineyim, daha detaylı bilgiler vermeye çalışayım ben sizlere. Bakın stratejik aksiyonlar, yani belirlediği hedefler şöyle. Türkiye'de sürdürülebilirlik havacılık yakıtı üretiminde lider olmayı hedefliyorlar. Lider sıfır karbon elektrik üreticisi olmayı hedefliyorlar. Yani burada tamamen yenilenebilir enerjideki potansiyelin lideri olmayı hedefliyorlar. TÜPRAŞ bunu hedeflediyse ben gerçekten bu cümlelerine değer veririm. Çünkü yıllardır Türkiye'nin lider bir firması, lider bir markasından bahsediyoruz. Bu alanda da lider olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü yıllardan beri gelen elektrik birikimleri var, enerji birikimleri var, enerji mühendisliği birikimleri var. Hani mühendislik olarak büyük birikimleri var, yöneticilik olarak büyük birikimleri var. Politikaları çok başarılı. En azından bu yıla kadar bu şekilde getirdiler TÜPRAŞ'ı. Yani bundan sonra ilerleyen süreçlerde de bu alanlarda lider olmayı hedefliyorlarsa ben durup bir düşünürüm. Yani başarma ihtimalleri yüksektir diye düşünüyorum. Bu şekilde şimdi burada sürdürülebilir ve karlı rafinajlara yatırım yapmayı planlıyorlar ve hidrojen bilgi birikimlerinden faydalanarak yeşil bir değer zinciri oluşturmayı planlıyorlarmış. Bu şekilde arkadaşlar şimdi şöyle ineyim. Bakın burada FAVÖK'ten yapılacakları yatırımlardan falan bahsetmişler. Bakın burada 2031-2035'e kadar nötr karbon şirketi olma yolunda dönüşüm planlarını şu şekilde açıklamışlar. Sürdürülebilirlik rafinaja çok büyük paralar harcayacaklarmış 2020'den 2030'a kadar. Çünkü burada benzin talebinin 2030'a kadar zirve yapacağını düşünüyorlardı. Bakın burada çok ciddi bir yatırım payı var. %60'lık yatırım payı sürdürülebilirlik rafinaj. Hani bunun karbon salınımı var ama yine de sürdürülebilirlik olması daha çevreci bir karbon salınımı yapan rafinaj sistemlerinden bahsediyorlar. Burada %60 iken bakın 2030'dan sonra %30'a düşürüyorlar. İşte burada da tamamen sıfır karbonlu yatırım araçlarına para kayıyor. Bakın 2030'a kadar %40 yatırım yapacaklarmış sıfır karbonlu yatırım araçlarına. 2030'dan sonra da %70'e bu oranı çıkartacaklarmış. Karbon emisyonunu da %35'e kadar azaltmayı planlıyorlarmış 2030'dan sonraki yıllar için. Bu şekilde arkadaşlar önemli yani şu an şu alanlar çok konuşulması gereken alanlar olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle şu an petrol yine kullanım alanı çok yüksek olsa da yani kendileri 2030'dan sonra alanın tamamen sıfır karbonlu alanlara kaymayı bekliyorlarmış. Bu şekilde şöyle ineyim. Bakın burada kendileri ortalama kullanılan sermayenin getirisinin %25'ten daha fazla olacağını bekliyorlarmış. Ortalama temettü dağıtım oranını da %80'e yakın olarak bekliyorlarmış. 2035 için beklentileri böyle. Yatırım harcamaları bakın yıl başına 350 milyon dolarlık yatırım yapmayı planlıyor şu an TÜPRAŞ. 2035'e kadar. Yıl başına 350 milyon dolar. Yani bu büyük bir para. Hakikaten büyük bir para. Yani parayı tamamen bu alanlara yatırıyor. Bilmiyorum bu yatırımı yapıyorsa da belki temettü ödemeye de bilir. Hani bunun hakkında konuşmayayım tabii de. Hani mantıksız olur. Ama ciddi bir yatırım yapacağı benziyor. Yıl başına 350 milyon dolar çok başarılı. Hani şu an kaç sene var? 13 sene var. 13 senede 350 milyon dolar. Vay.
Ne kadar yapıyor? 3 milyardan fazla, 3 milyar dolardan fazla yatırım yapmayı planlıyor şu an. Benim hesaplarıma göre daha fazla tabii de ortalama bir fiyat bahsettim ben. Bu şekilde burada karbon azaltımından bahsetmişler. 2050'ye kadar da bakın Paris İklim Anlaşması'na göre de 2050'de sıfır olmayı hedefliyorlardı. Hani TÜPRAŞ'ın hedefi de bu şekilde. İniyorum tekrardan. Şöyle stratejik dönüşüm planlarından bahsetmişler. Sürdürülebilirlik rafinaj kısmı. Yani dediğim gibi bu sürdürülebilirlik rafinaj kısmı günümüz için çok önemli. Çünkü tamamen burada petrol üretiyorsun. Petrol enerjinin şu an lideri konumunda. Ama ilerleyen süreçlerde bu liderlik kaptırabilir. Bu şekilde şöyle bakın yatırım harcamalarına bakın. 2.3 milyar dolarlık yatırım harcaması varmış sürdürülebilirlik rafinaj sistemlerine. Şöyle ineyim. Hani bu çok önemli tabii ki de hani konuşmamız gereken noktalar daha da inovatif alanlar olduğunu düşünüyorum. Onlar hakkında daha detaylı duracağım. Bakın burada sürdürülebilirlik rafinaj sistemleriyle son 5 yılda 430 bin tonluk karbon emisyonunu azalttıklarını göstermişler. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz asıl konumuza gelelim. Bunlar daha inovatif ve daha çok konuşulmayan yatırım şeyler ama uzun vadede önemli yerlere getirebilirler bu yatırımları. Bakın biyoyakıtlar şöyle. Biyoyakıt arkadaşlar, sen birinci jenerasyon biyoyakıtlar var, ikinci jenerasyon biyoyakıtlar var ve üçüncü jenerasyon var. Birinci jenerasyonda gıdadan alıyorsun, tüketilen gıdaları tekrardan değerlendirip enerji üretiyorsun. İşte buna biyoyakıt diyorlar. Yani tamamen geri dönüşüm açısından da çok yüksek, karbon salımı açısından da çok verimli bir kaynak. Bu şekilde şimdi burada Uluslararası Enerji Ajansı'nın yapmış olduğu çalışmaya göre bakın petrol 2020'de kullanımın yüzdesel olarak grafiğine bakın. Biyoyakıtınkine bakın. %1 iken 2050'de 4 kat artması bekleniyormuş biyoyakıtın kullanım alanının. O yüzden önemli arkadaşlar. Buraya da önemli paralar yatırıyorlar şu an. Şöyle ineyim. Sizlere bunun hakkında konuşmaya çalışacağım. Şöyle bakın kendileri İzmir'de mevcut bir üniteleri varmış. 2026'ya kadar 230 milyon dolarlık yatırıma dönüştüreceklerinin bilgisini vermişler. Burada saf üretim kapasitesinin 2035'e kadar sürecek yatırımlarla 3 katına çıkmasını hedefliyorlar. Şöyle ineyim, bakın kümülatif FAVÖK'ten bahsetmişler. Kümülatif yatırımdan bahsetmişler. Hani FAVÖK bence çok başarılı. 2035'teki faiz vergi amortisman öncesi kar beklentisi 1.1 milyar dolarlık kar beklentisi varmış. Yaptıkları yatırımı da 2035'e kadar 600 milyon dolarlık yatırım yapmayı planlıyorlar. Yani kümülatif dedi bugünkü değerine göre, yani ilerleyen enflasyonu katıyorlar. O günkü değere göre dolar cinsinden hesabını yapıyorlar. Bu şekilde şu sayı gerçekten çok büyük bir sayı. Biyoyakıtta gerçekten başarılı bir sayıya imza atmayı hedefliyorlar. Benim anladığım bu. Şimdi diğer yatırım araçlarından da elde edecekleri kar beklentilerine göre kıyaslayacak olursak biyoyakıttan ciddi bir kar beklentileri var. Bu şekilde arkadaşlar bakın bu sayı çok önemli. 1.1 milyar dolarlık bir FAVÖK karı beklentileri varmış 2035 yılına kadar. 2030'da da yani 2035'e kadar çok ciddi bir artış var ama 2030'da bakın 440 milyon dolarken 2035'te 1.1 milyar dolarlık bir kardan bahsediyoruz. Şöyle ineyim arkadaşlar, sıfır karbon elektrik. Bu da çok önemli bir alan. Şöyle ineyim bakın burada yine Uluslararası Enerji Ajansı'nın yapmış olduğu çalışmaya göre elektrik 2020'de %20 iken 2050'de bakın %53'e kadar çıkıyor. Yani petrolün yerini tamamen sıfır karbon elektrik alıyor. İşte bu ne? Yenilenebilir enerji kaynakları. GES oluyor, RES oluyor, HES oluyor, baraj sistemleri oluyor. Bakın burada kendileri zaten şöyle anlatmışlar. Sıfır karbon elektrik tanımı rüzgar, güneş, hidro, dalga enerjisi ve nükleer enerji içermektedir diye bilgiler vermişler. Bunu 2050'ye kadar %53 enerjinin yüzdesi olacağını öngörmüşler. Bu şekilde arkadaşlar şöyle ineyim. Buradaki yatırımları hakkında konuşmaya çalışacağım. Ya burada ne yapıyorsun? İşte sen enerji üretiyorsun. Sıfır karbon elektrikten ürettiğin enerjiyi alıyorsun. Buradan yeşil hidrojen üretimi yapıyorsun. Yeşil hidrojeni yenilenebilir enerjiden ürettiğin elektrikle sudaki hidrojenden H2O'dan hidrojen üretiyorsun. Bu hidrojene de geliyorsun. Çok verimli bir enerji maddesi olarak kullanıyorsun. O yüzden önemli bir alan. Şöyle ineyim. Bakın burada kullanım öngörüsünün 2035'e kadar ne kadar üretimin olacağından, ne kadar satışın olacağından bahsetmişler. Öngörü olarak bahsetmişler. Şimdi burada bakın kümülatif FAVÖK'ü 2035'e kadar 400 milyon dolar olarak bekliyorlar. Yatırım olarak da 1.3 milyar dolarlık yatırım yapmayı öngörüyorlar. Burada bakın 2021'de Batman'da rafineri kurmuşlar. Kırıkkale'de yapacağı yatırımla birlikte de 70 megawattlık yatırım bunu takip edecektir diye bahsetmişler. Hani önemli alanlara yatırım yapıyorlar. Dediğim gibi ama şu biyoyakıttaki beklentileri çok yüksek. Sanırım burada bakın çünkü biyoyakıtta şöyle bir durum var. 2030'a kadar jet yakıt satışlarımızın %10 payını biyoyakıttan sağlayacaklarını bahsetmişler. O yüzden bu alan çok karlı bir alana benziyor. Kendi düşüncelerine göre böyle. Bakın 1.1 milyar dolarlık yatırım nerede? FAVÖK nerede? Şöyle göstereyim. 400 milyon dolarlık FAVÖK nerede yani? Üstelik buraya daha fazla para yatırıyorlar. Şöyle 1.3 milyar dolarlık yatırım yapıyorlar. 400 milyon dolarlık FAVÖK bekliyorlar. Biyoyakıtta da tam tersi. 600 milyon dolarlık yatırım yapıyorlar. 1.1 milyar dolarlık kar bekliyorlar. Yani bu biyoyakıt bilmiyorum. Bunlar için göz bebeği olabilir. Yani ciddi bir FAVÖK beklentileri varmış. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle iniyorum. Bakın yeşil hidrojen kısmına geliyoruz. Bu benim göz bebeğim. Ama biz ülke olarak kurtuluşumuzun yeşil hidrojende olabileceğini düşünüyorum ben. Şöyle ineyim. Bakın yeşil hidrojende yine Uluslararası Enerji Ajansı'nın yapmış olduğu çalışmaya göre burada yeşil hidrojenin şu an sıfır kullanılması. Bakın şöyle yazmışlar. 2020'de sıfırken 2050'de artışı bu şekilde belirtmişler. Yani %6'lık pastadaki payının %6 olacağından bahsetmişler. Burada da önemli arkadaşlar. Bak burada yeşil hidrojeni şöyle üretiyorsunuz. Sizin yenilenebilir enerjiden üretmiş olduğunuz elektriği alıyorsunuz. H2O'yu elektrolize ediyorsunuz ve hidrojen açığa çıkartıyorsunuz. Bu hidrojeni de çok basit bir şekilde depoluyorsunuz. Hani çok mantığı da çok basit. Verimliliği çok yüksek. Ben bayılıyorum böyle teknolojilere. Şu an zaten Avrupa'nın da yapmış olduğu bir açıklama var diyor. Yani biz Türkiye'den ilerleyen süreçlerde yeşil hidrojen satın alabiliriz. Bunun ihracatını Türkiye'den talep edebiliriz diye bir beklentileri vardı ve bunun da yıllık 5 milyarla 10 milyar dolar arasında bir paranın olabileceğini öngörüyor Avrupalı çalışmacılar. 5 milyarla 10 milyar dolar arasında ihracat yapabiliriz diyor Türkiye ile. Türkiye'den hidrojen alabiliriz. Hani pasta bence çok büyük. 5 milyarla 10 milyar dolar gerçekten büyük paralar. Bu şekilde odağımızın yeşil hidrojen olduklarından bahsetmişler.
Ağır taşımacılık ve lojistik gibi alanlarındaki fırsatları yakalayacaklarından bahsetmişler. İş planları da şöyle, bakın şöyle göstereyim. Burada kümülatif yatırımının 2035'e kadar 690 milyon dolarlık yatırım yapmayı planlıyorlar. 2035'te de bu yatırımdaki elde edecekleri FAVÖK'ü 640 milyon dolar olarak bekliyorlar. Hani görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten çok ciddi yatırımlar var. Çok ciddi FAVÖK beklentileri var 2035'e kadar. Bir de sürdürülebilirlik açısından çok önemli bir pozisyonda olduğunu düşünüyorum Tüpraş'ın. Hani uzun vadede önemli yerlere gelme ihtimali çok yüksek. Ben de sizlere böyle bilgiler vermeye çalıştım stratejik dönüşüm planı ile ilgili. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Tekrar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalırım. Ve herkese bol bol kazançlar dilerim. Allah'a emanet olun.